Herkese merhaba, ben Bengü. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarınızın da çok seveceği lezzetli ve sağlıklı bir sebze çorbası hazırlıyorum. Çorbamızı hazırlamak için iki yüz gram bir küçük boy brokoli, bir adet havuç, bir adet patates, bir adet kuru soğan, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı kadar tuz, iki üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir bir buçuk litre kadar su kullanıyoruz. Siz dilerseniz tavuk ya da et suyu da kullanabilirsiniz. Şimdi çorbamızın yapımına geçelim. Sebze çorbamı hazırlarken öncelikle tencerenin içerisine kuru soğanımı ekliyorum. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Bu şekilde kuru soğanlarımı sotelemeye başlıyorum. İki diş sarımsağım da vardı. Onları ortadan ikiye böldüm ve kuru soğanlarımın üzerine ekledim. Kavurmaya devam ediyorum. Kuru soğanlarımı şöyle bir soteledikten sonra içerisine havuçları ekliyorum. Bir adet havucum vardı. Bu soteleme işlemi gerçekten çorbaların ve yemeklerin lezzetini arttırıyor. Özellikle çorbalarda hepsini çiğden pişirmek yerine önceden bir sotelemenizi öneririm ben. Patatesimi ekliyorum. Brokolimi de ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum bu şekilde. Ben zeytinyağı kullandım. Ben tüm yemeklerimde zeytinyağı kullanmayı seviyorum. Siz dilerseniz çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ayçiçek yağı, fındık yağı. Şöyle ve iki üç dakika kadar daha soteleyeceğim sebzelerimi. Gördüğünüz gibi sebzelerimiz biraz karamelize oldular. Bu şekilde kavurdum. Şimdi üzerine suyunu ve tuzunu ekliyorum. bir litre su ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzum vardı, onu ekliyorum. Bu şekilde çorbamı düdüklü tencerede beş dakika kadar pişirmeye bırakıyorum. Ve oldukça yumuşamışlar. Şimdi el blenderından geçireceğim. Ben çorbamı hazırlarken normal su kullanmıştım. Dediğim gibi siz dilerseniz et suyu, tavuk suyu kullanabilirsiniz. Lezzetini artıracaktır.
Şimdi çorbamı servis ediyorum. Daha önce bahsettiğim gibi ben bu çorbayı sadece normal suyla hazırladım. Dilerseniz tavuk suyu ya da et suyuyla bu çorbayı hazırlayabilirsiniz. Üzerine krema dökebilirsiniz ya da biraz sütle servis edebilirsiniz. Ama ben bu sefer üzerine biraz kaşar peyniri serpmek istiyorum. Evet, çok besleyici, lezzetli sebze çorbam hazır. Bu tarifi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.